Yem kutusu sağlam, ekipman tamam. Balığa giderken her şey yanımda. Misina, kanca hepsi bir arada. H P Y Pazar'da kalite her adımda. H P Y Pazar, burada her şey var. Aradığın ürünler hep yanı başında. Misina, yem kutusu balıkçıya hazır. H P Y Pazar, hayallerin pazarı. Toray misina, güçlü ve sağlam. Balıkçının tercihi, güven hep buradan. Meiho ürünleri en iyisi bizde. H P Y Pazar ile hobiler zirvede. H P Y Pazar, burada her şey var. Aradığın ürünler hep yanı başında. Misina, yem kutusu balıkçıya hazır. H P Y Pazar, hayallerin pazarı. Online sipariş kolayca gelir. Balık tutmanın keyfi H P Y bilinir. Doğa çağırıyor, zaman şimdi. H P Y Pazar, seninle her daim. H P Y Pazar, güvenin adresi. Balıkçının dostu, her şeyin yenisi. Hadi şimdi seç ve keyifle başla. H P Y Pazar, kaliteyle hep başta.